Pirinç Asya kadınları tarafından çok eskiden beri kullanılır ve gerçekten inanılmaz sonuçlar veren bir cilt bakım ürünüdür. Özellikle cilt lekeleri, cildimizdeki renk dengesizlikleri, gözaltı morlukları ve daha birçok sorun için oldukça etkilidir. Ben de bugün cildimizi daha genç ve pürüzsüz görünüme kavuşturacak iki farklı tarif paylaşacağım sizlerle. İlk olarak pirinç maskesi yapacağız. Bu maske için iki yemek kaşığı pirince ihtiyacımız var. Öncelikle pirinci bir kaseye alıp güzelce yıkıyoruz. Yıkadığımız pirinçleri küçük bir tavaya alıp üzerine iki su bardağı su ekliyoruz ve ocakta yaklaşık yarım saat kırk dakika kadar pişiriyoruz. Pirinçleri kısık ateşte pişirmelisiniz çünkü pirinçlerin iyice yumuşaması gerekiyor. Hatta eğer bu aşamada pirinçlerin tam yumuşamadığını düşünüyorsanız biraz daha su ekleyebilirsiniz. Yarım saatin sonunda bu şekilde yumuşayıp ezilecek kıvama gelmiş olması lazım ve suyunu tamamen çekmeyecek, hafif sulu kalacak. Bir süzgeç kullanarak pişirdiğimiz pirincin suyunu süzüyoruz. Süzdüğümüz suyu kesinlikle atmayalım. Farklı bir şekilde kullanacağız. Onu da video sonunda göstereceğim size. Şimdi pirinçleri bir kaba alıyorum. Ve içine bir tatlı kaşığı gül suyu ekliyorum. Tamamen ezilene kadar blenderdan geçiriyorum. Maske için bir de aloe vera jeli kullanacağız. Küçük bir kaseye bir tatlı kaşığı aloe vera jeli alalım. İçine bir tatlı kaşığı da ezdiğimiz pirinçten ekleyelim. İyice karıştıralım ve maskemiz uygulamaya hazır. Kalan pirinci ağzı kapaklı bir kasede bir haftaya kadar saklayabilirsiniz ve her gün bu maskeyi uygulayabilirsiniz. Maskeyi gözaltı da dahil olmak üzere tüm cildinize uygulayabilirsiniz. Cildinizi ölü hücrelerden arındırıp temiz, parlak ve pürüzsüz bir görünüme kavuşturacak. Ayrıca pirincin renk açıcı özelliği de olduğu için cilt lekelerini ve gözaltı morlukları için de oldukça etkili. Bu maske aynı zamanda cildinizi gererek, ki bunu uyguladığınızda anlayacaksınız, yaşlanma belirtilerini azaltarak sizi daha genç bir görünüme kavuşturacak. Düzenli kullanımda etkilerini gözle görülür bir şekilde fark edeceksiniz. on beş yirmi dakika cildinizde beklettikten sonra yüzünüzü temizleyebilirsiniz.
Maskemizi uyguladık. Şimdi beklerken ayırdığımız pirinç suyu ile ne yapacağımıza bakalım. Buz küpleri yapacağız bununla. Süzdüğümüz pirinç suyunun içine dört beş yemek kaşığı gül suyu ekleyip iyice karıştırıyoruz. Karışımı bir buz kalıbına alıp dolapta birkaç saat donmasını bekleyeceğiz ve her gün bir tane cildimize uygulayacağız. Bu da yaptığımız maskenin etkisini daha da arttıracaktır. Maskemizi temizledik. Şimdi hazırladığım buz küplerinden uygulayacağım. Cildimizde şok etkisi yaratacak ve özellikle gözaltı morluklarına da çok iyi gelecek. Gözenekleri sıkılaştırıp daha parlak, daha genç bir cilde sahip olmamızı sağlayacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.